Bugün sizlerle beraber çilekli muzlu güzel bir milföy tatlısı yapacağız. Bunun için ilk olarak kremamızdan başlayacağız. Çünkü kremamızın soğuması gerekiyor. Kremamızı yaparken milföylerinizi dolaptaysa eğer çıkartın. Hafif yumuşaması gerekiyor. Çok sert olduğu için şekil veremeyiz. Krema için malzemelerimizi sayalım hemen. Bir tane tam yumurta, yarım su bardağı un, yarım su bardağı şeker, yarım litre süt, bir tane vaniline ihtiyacımız var. Başlayabiliriz şimdi. Yumurtamızı kırıyoruz. Üzerine yarım su bardağı şekerimizi ekliyoruz ve çırpıyoruz. Karıştırdıktan sonra üzerine sütümüzü, unumuzu ve vanilimizi ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Muhallebimiz biraz koyu olacak. Piştikten sonra bunu soğumaya alacağım. Sonra ister sütle ister kremayla muhallebimizi biraz daha kıvamlı hale getirip milföylerimize kullanacağız. Çırpmaya devam ediyorum. Yaklaşık 7-8 dakika sonra kıvam almaya başlayacaktır. Kremam tamamen hazır oldu. Şöyle göstereyim. Koyu bir kıvamı var. Şimdi bunu tezgaha alıyorum. Biraz ılıması için. Ilıdıktan sonra üzerine streç koyup dolaba alacağım. Streç bunun kabuklanmasını önleyecek. Tepsime 6 adet milföy dizdim ve 2 tane de kenarlarına şerit geçebilmek için yanına ayırdım. Öncelikle milföylerimizi çatalla çok fazla kabarmaması için deliyorum. Şöyle hızlıca. 2 tane ayırdığım milföyümü şeritler halinde kesiyorum. Bu şekilde. Yumurta sarımızı kenarlara şöyle sürmeye başlıyorum.
Ve kremam güzelce soğudu. Bayağı koyu bir kıvamı var. Şöyle. İlk olarak bunu güzelce çırpıyorum. Bir kaşığı krema ekleyeceğim. Siz süt de ekleyebilirsiniz. Bu kremamı daha akışkan yapacak. Şu an çok koyu çünkü. Milföylerimizi fırından çıkarttım. Hazırlar. Altları şu şekilde. Aşırı güzel kokuyor bu arada. Şöyle koyalım. Benim bir tane sıkma torbam var. Ben kremamı sıkma torbasına koyacağım. Eğer size sıkma torbası yoksa kaşıkla aynı işleme devam edebilirsiniz. Şimdi süslemeye başlayalım. Hazır. Milföylerimi servis edeceğim tahtamı alıyorum. Milföylerimin üzerine kestiğim muzlardan yerleştiriyorum. Kremamdan zikzak şeklinde muzları kapatacak kadar sıkıyorum. Şimdi çileklerle güzelce süsleyeceğim. Bir tane de moda yapalım. Çileklerimi tamamen değil, yarıya kadar kesip şöyle açıyorum ve yerleştiriyorum.